Sonraki Bağgül Annaberdiyeva. Ee, gelecek kaygısından nasıl kurtulurum?
Ee, eğer geleceğe çok büyük anlam yüklüyorsanız, şurayı konuşayım, gelecek kaygısından kurtulamazsınız. <laughs> Öncesinde de söylediğim gibi yani gelecek tamamen bir belirsizlikten ibarettir. Bazen üzerinize düşen her şeyi yaparsınız ama sonuç beklediğiniz gibi olmayabilir. Ve büyük bir hayal kırıklığı olur. Eğer ki sonuçta onun geleceğini beklerse. O yüzden gelecekle ilgili haber almak, mesela bu fallar, kehanet tamamen bir kehanetten ibarettir gelecek. Bir bilinmezliktir ve bu bilinmezliğe tahammül etmek lazım. Ama siz o bilinmezliğe ne kadar anlam yüklerseniz, gelecekte ne olacak, ne zaman olacak, nasıl olacak gibi bundan kaygı duymamanız mümkün değil.
Hı hı.
Kişinin yapması gereken, üzerine düşen neyse onu yapıp sonucunda ne geleceğini merakla beklemek. Ya bu kolay bir şey değil. Anlatırken çok kolay ama yaşarken bu kadar kolay olmuyor. Ama teorik olarak söyleyebileceğim bununla ilgili tek şey bu olur.
Bununla ilgili ben Hakan Mengüç'ün bir kitabında okumuştum.
Hı hı.
Saniyeler sonrası ne olacağını bilmezken yıllar sonrasının hayalini kuruyoruz.
Evet. Kesinlikle.